Evet, bugün evde çiğköfte yapıyoruz. Etimizi bibere yatıracağız. Şimdi dövme biberimiz var. Karabiberimiz var. Isotumuz var. Tekrar kırmızı biberimiz var. Kırmızı toz biberimiz var. Bunlardan birer tatlı kaşığı. Isotla da kırmızı pul biberden bir yemek kaşığı. Karabiberden bir tatlı kaşığı attık. Etimiz üç yüz gram. Etimiz üç yüz gram. Yaklaşık bir tatlı kaşığı dövme biber, kimyon, karabiber, toz biber, isotla kırmızı pul biberden de birer yemek kaşığı atıyoruz. Bu şekilde etimizi harmanladıktan sonra biberlerle özleşiyor. Tuzunu daha sonra bulguru ilave ettikten sonra gireceğiz. Şimdi bu esnada videonun sesi iyi çıkmadığı için ben tekrar düzenliyorum sesi. Burada bir buçuk yemek kaşığı biber salçasıyla bir buçuk yemek kaşığı domates salçası ilave ediyoruz. Bulgurumuzu bu salçalarla biraz yumuşatmaya çalışıyoruz. Burada rendelenmiş domates ve rendelenmiş soğan, sarımsak ilave edeceğiz. üç adet büyük boy domates ve soğanla sarımsak, üç adet soğan, bir baş sarımsak ilave edeceğiz. Biraz da bu şekilde yoğurup yumuşatacağız bulgurumuzu. Yeşilliğini en son biraz diri kalması için etten sonra gireceğiz yeşilliğini. Maydanoz ve yeşil biber, yeşil soğan. Şimdi hem salça hem domates yaptım diyenler olacak belki. Salça biraz daha renk vermesi için, domates de domates tadının orijinal, orijinal tadını alabilmek için.
Burada dediğim gibi ortalama bir kilo kadar çiğ köftemizi elde edeceğiz. üç yüz gram et, dört yüz elli beş yüz gram da bulgur şeklinde ayarladık. İşte girecek malzemeyle birlikte tam bir kilo, bir kilo da geçecek hatta çiğ köftemiz olacak. Et çiğ köfteyi çoğu çok farklı yapıyor. Etle birlikte yoğuran var. Eti daha sonra ilave eden. Eti benim gibi başta biberle harmanlayıp bekleten var. İkisini bir yoğuran var. Ben böyle yapıyorum. Böyle daha çok lezzetli, hoşumuza gidiyor. Biber ayarını da daha sonra yapabiliyoruz hep. Bunu yaklaşık böyle yarım saat yoğuracağız. O yüzden videoyu duraklatıyoruz. Şimdi bulgurumuz hem biraz sertleşti hem de yavaş yavaş şişmeye başladı. Göz kararı şöyle bir çay bardağı zeytinyağı ilave ediyoruz. Bir de bir limonun suyunu önceden sıktık. Bu bizim hem yoğurmamızı kolaylaştıracak hem de zaten bunları ilave edeceğiz. Çiğ köftenin içinde zeytinyağı ve limon var zaten ekşilik. Şimdi bulgurumuz gayet yumuşadı. Etle birleştireceğiz. Çok hafif bir dirilik var. O da etle yeşildikten sonra. Şimdi etini ilave ettik. İkisini harmanlıyoruz. Biraz da bu şekilde yoğuracağız. Bu arada nar ekşisini ekledik. O sırada telefon düştü. Şimdi yeşilliğini ilave ediyoruz.
Yeşil soğan ve maydanoz ekledik. İsteğinize göre yeşil biber de girilebilir. Biz zaten kuru soğan ve sarımsak eklediğimiz için yeşil soğanı çok eklemedik. Yani biraz daha dişe gelmesi için etten sonra giriyoruz yeşilliği. Yine bu şekilde yoğurmaya yarım saate yakın devam ederiz. Salçalardaki tuz yetebilir. Yani şimdi tuz attığımız zaman bazen tuzlu oluyor salçadan dolayı. Hem yemek salçası, domates salçası hem biber salçası bayağı tuzlu oluyor zaten. Biberlerin içinde de, hazır biberlerin içinde de tuz oluyor. O yüzden en son tuzunu atıyoruz. Bu çiğ köfteyi benim gibi etli yapan var. Etsiz yapan var. Kısır gibi, batırık gibi. Yumurtalı yapan var. Çiğ yumurtayla. Pişmiş kızarmış yumurtayla yapan var. Genelde Urfa'da bu şekilde yapıyorlar. Gayet de güzel oluyor. Yani bilsem, daha doğrusu deneyeceğim, onu da deneyeceğim. Aynı sahanda yumurta, kızarmış yumurtayla et yerine onu atıyorlar. Yani bizimkinin kıvamından biraz daha cıvık oluyor. Lezzetli oluyor. Düğüsü, bulguru biraz daha diri kalıyor. İftarda genelde hiç sofrada eksik olmuyor o. Genelde Urfalıların yumurtalı çiğ köftesi bayağı meşhur. Şimdi tadım yapacağız. Acısına bakıyoruz. Acısı bize göre biraz az. Biraz isot ekleyeceğiz. Biraz toz dövme biber kendimizin köyde çekilen cin biberi de ekleyeceğiz. İsot biraz daha ekleyebiliriz. Şimdi yoğurma işlemimiz bitti. Porsiyonlamaya geçeceğiz. Onu da göstereceğim. En son porsiyonladıktan sonra tabağımızın şeklini göstereceğim.
Evet, porsiyonladık. Çiğ köftemiz şu anda hazır. Tadına baktık biz, biraz ağzımız yanıyor. Yanında ayranla, şalgamla servis edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.